İşte her yerde nasıl konuşacak?
Evet.
Peki abi, şimdi biz buradan devam edelim. İyidir yine çok fazla ders okumamaya rağmen. Az dikkat etsen aslında sonraları biliyorsun ama gözden kaçırıyorsun.
Evet.
Yani dikkatsizliğin verdiği bir arıza o.
İnşallah dikkat ederim hocam bundan sonra.
Sual diyor. Mel müsenna, tesniye nedir? Şimdi tabi tesniye de derken biz burada ismin tesniyesinden bahsediyoruz.
Evet.
Cemil fiilin tesniyesi değil. Ve ma hukmuhu, ve o tesniyenin irab yönünden hükmü nedir? El müsenna, müsenna isim mef'ul sigasıdır. Tef'il babından tesniyelenmiş, ikilenmiş demek. Ma öyle bir şeydir ki delle, delalet etti.
Hmm.
Ne üzerine? Alesneyni. İkiye delalet etti fakat sadece. Sadece iki sayısına delalettir. Bu müzekker olur, müennes olur. Canlı olur, cansız olur, o ayrı bir şey. Ve sünniye, ve tesniyelendi. Neyle tesniyelendi o işte tesniye dediğimiz şey? Bir elifin, elifle tesniyelendi. Daha ve nunun, nunla, elif nunla. Nerede? Fi haleti ref'i. Demek ki ref halinde ne var? Elif nun var. Raculun, raculani gibi.
Evet.
Nasirani gibi. Daha neyle tesniyelendi? Ve ya'in, ya ile daha ve nunin nunla, ya nunla tesniyelendi. Nerede? Fi haletin nasbi, nasb halinde daha vel cerri ve cer halinde. Demek ki burada ne anladık biz şimdi? Haleti ref elifle oluyor. Haleti nasb ve cerri de ya ile oluyor.
Ya aynı oluyor. Evet.
Bunu anladık. Yani mesela raculani, raculeyni gibi. Ve hukmuhu, tesniyenin irabi hükmü nedir? En yurfa'a, ref edilmesidir. Neyle? Bil elifi. Elifle ref edilmesidir. Daha ve yunsabe, nasb edilmesidir. Neyle? Daha ve yücerra, cer edilmesidir. Neyle? Bil ya'i, ya ile diyor. Misaluhu, tesniyenin misali nedir? Kâle raculani, ra'aytu raculeyni, merartu bi raculeyni'dir. Kâle dedi kim? Raculani, iki adam. Ra'aytu ben gördüm kimi? Raculeyni, iki adamı. Merartu ben uğradım kime? Bir raculeyni, iki adamı uğradım. Şimdi birincisinde baktığımız zaman kâle fiil, raculani fail. Fail ref olur değil mi?
Evet.
Raculun tesniyesi. Raculani refse haleti refi neyle olmuş? Elif nunla.
Elif.
Racula diye çeken elif var. Ra'aytu derken ra'a fiil tu fail, raculeyni mef'ulün bih.
Evet.
Haleti nasbı demektir. Mef'ulün bih ise nasb olmuş. Haleti nasbı ya ile.
Ya ile olmuş.
Leyni. Merartu bir raculeynde başında cer var. Harfi cer var. Ba ne yapmış? O raculeyni cer etmiş. Neyle cer etmiş? Ya ile.
Ya ile.
Mel esmaul hamsetu. Esma-i hamse nedir? Daha ve ma hukmuha, ve esma-i hamsenin hükmü nedir? İrabi yönden. El esmaul hamsetu, esma-i hamse hiye onlar nedir? Ebuke ve ehuke ve hamuke ve hamuke olmadı aslında. Ve hamuki ve fuke ve zûmalin. O yani şeyin Dizgiyi yapan kişinin hatası.
Evet.
Yazı, o hattı yazan. Ve hamuki. Çünkü niye diyeceksin? Ebuke senin baban demek. Ve ahuke senin kardeşin. Ve hamuki ham tabiri kadına kullanılır.
Hmm.
Yani muhatabın kadındır. Ve hamuki yani senin kadına hitap ediyorsun. Kocan tarafından olan akraba. Kadının kocası tarafından olan akrabalarına ham ifadesi kullanılır. Yani kaynanası, kayınvalidesi, işte kayınları kimler varsa kocası tarafından olan akrabalarına ham ifadesi kullanılıyor Arapçada. O yüzden hamuke erkeğe denmez. Hamuki kadına denir.
Evet.
Ve daha nedir? Ve zû malin, bir de zû malin yani zû kelimesidir. Aslında mal o izafetle gelmiş.
Hmm.
Zû kelimesi. Yani eb, ah, ham, fu, zû. Peki bunların şartları var tabii yani. Bunlar böyle gelişi güzel her gördüğün yerde şimdi biraz sonra söyleyeceğimiz irabı giymezler.
Hmm.
Şartları vardır. Onların şartlarını daha sonra inşallah okuruz. Burada bu kadarıyla yetineceğiz. Ve hukmuha, bu işte Esma-i Hamse'nin hükmü nedir? En turfa, ref edilmesidir. Neyle? Bil vavi. Bunlar ref olacaksa vav'la ref edilirler diyor. Daha ve tunsabe nasb edilmelidir. Neyle? Bil elifi. Elifle nasb edilirler. Haleti nasblar elifle olur. Ve tücerra cer olunmaklıklarıdır. Neyle? Bil ya'i, ya ile. Demek ki üç haline üç ayrı irab alameti verdi.
Evet. Ahmet abi.
Misaluhu, bunun misali nedir? Ca'e ebuke ve ehuke ve zû malin demiş. Ca'e geldi kim?
Evet.
Ebuke senin baban ve ehuke senin kardeşin ve zû malin senin işte ve zû malin mal sahibi geldi. Şimdi burada ca'e fiil, ebu, ehu, zû bunlar fail. Faildir merfu olacağına göre halet refi neyle olmuş?
Vabil olmuş hocam.
Vav'la. Ra'aytu ben gördüm kimi? Ebake ve ehake ve zâ malin. İşte ebake senin kardeşin, babanı, ehake senin kardeşin ve zâ malin mal sahibini gördüm. Burada yine aynı şekilde eba, eha, zâ bunlar mef'ulün bihtir.
Evet.
Mef'ulün bih ise haleti naspları elifle olmuş. Meratu ben uğradım kime? Bi ebike senin babana ve ahike senin kardeşine ve zî malin ve mal sahibine uğradım diyor. Burada da haleti cerleri ya ile olmuş. Mel ef'alul hamsetu, ef'ali hamse nedir? Şimdi esmaya hamse var, bir de ef'ali hamse var. Peki beş fiil demektir bunlar. Ve ma hukmuha ve onların irabi hükümleri nedir? El ef'alul hamsetu, ef'ali hamse, beş fiil dediğimiz fiiller nedir? Ma öyle fiildir ki bunlar kâne oldu ne üzerine? Ala vezni yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune ve tef'aline. Bu kalıpta olan fiillerdir.
Hmm.
Yani fiil muzarinin tesniyeleri cem müzekker gaybi, cem müzekker muhatabı, müfret müennes muhatabası. Yef'alane, tef'alane, yef'alune, tef'alune, tef'aline kalıpları bunlar ef'ali hamse diye geçer.
Ve hukmuha, bu fiillerin irabi hükmü nedir? En turfa'a, ref olunmaklarıdır. Neyle? Bi thubutun nuni, nunun sabit olmasıyla. Şimdi bak orada mesela arkasında nun görüyorsun değil mi? Her kalıbın sonunda bir tane nun var.
Evet hocam. Evet.
O nunu görüyorsan demek ki merfudurlar.
Hmm.
Haleti refleri merfu, ref olarak gelmiş.
Merf.
Şimdi merfu deyince illa bunlar yani şöyle anlaşılmasın. Fail olmuş, müpteda olmuş, haber olmuş. Bunlar isim gibi düşünmeyeceksin.
Hmm.
Mesela fiil-i muzari ya, başına nasb edici geliyor, cezmedici geliyor. Nasb ve cezmedici yoksa başında haleti refi demektir. O da neyle? Nunla.
Nunla.
Ve tunsabe nasb olunmasıdır bu fiillerin. Daha ve tuczeme cezm olunmalarıdır. Neyle? Bi hazfiha, nunun hasfiyle. Misaluhu, fiil muzari işte ef'al-i hamsenin misali irabı yönden nedir? Yef'alani, tef'alune, yef'alune, tef'alune, tef'alinedir. Bunlar ref haline misal vermiş.
Evet hocam.
Tef'alani, yef'alani bunlar tesniyelerin. Yef'alune cem müzekker, gayib. Tef'alune cem müzekker, muhatab. Tef'aline müfret müennes, muhatabanın misali. Hepsinin arkasında nun var. Halet refleri. Len yef'ala, len tef'ala, len yef'alu, len tef'alu, len tef'ali. Bu da haleti nasbına misal. Çünkü başında nasbedici var. Bak nasbedici ne olmuş?
Evet hocam.
Nun gitmiş.
Evet.
Daha lem yef'ala, lem tef'ala, lem yef'alu, lem tef'alu, lem tef'ali. Burada da neye misal vermiş? Haleti cezimlerine. Çünkü başında cezmedici var.
Güzel.
Mel ismu, isim nedir? Ellezi öyle isim ki la yansarifu. Munsarif olmayan isim nedir? Daha ve ma hukmuhu, o munsarif olmayan ismin hükmü nedir? Hani biz buna ne diyoruz? Gayrı munsarif.
Gayrimusarif.
Peki el ismullezi öyle isim ki la yansarifu, munsarif olmuyor. Munsarif olmayan isim huve o nedir? Ellezi öyle bir isimdir ki la yunenvenu. La yunevvenu tenvinlenmiyor.
Hmm.
Yani tenvin almayan isim gayrimunsarif isimdir diyor. Mesela şimdi buna biz ismi müfredi gayrimunsarif diyoruz. İsm müfrettir ama gayrimunsariftir. Gerçi cemiller de var bunun. İlla ismi müfret koymaya gerek yok. İsimdir. Ondan sonra gayrimunsariftir. Cer almaz. Burada ceri söylememiş. Tenvin de almaz. Ve hukmuhu, bunun hükmü nedir? En yurfa'a, ref olunmasıdır. Neyle? Bir dammeti. Dammeyle ref olunmasıdır. Ve yunsabe nasb olunmasıdır. Ve yücerre cer olunmasıdır. Neyle? Bil fethati, fethayla. Demek ki ref'i dammeyle, nasb ve cerri de fethayla.
Fethiyle.
Misaluhu, bu gayrimunsarif ismin misali nedir? Câe Ahmedu ve Uthmanu ve İbrahimu ve Zekeriya'u demiş. Halet-i ref'inde. Ahmed, Uthman, İbrahim, Zekeriya. Bunların hepsi gayrimunsarif isimlerdir. Bak görüyorsun isim olduğu halde sonunda tenvin.
Gayrimusarifler hocam Araplardan işitildiği gibi miydi ya? Öyle bir şey var mıydı? Yani gayrimusarif isimler Yani belli bir kalıbı yok muydu herhalde?
Gayrimusarif
Belli bir kalıbı yoktu değil mi hocam? Böyle ara işitildiği gibi.
belli kalıpları var. Onlar şimdi şartları var. Gayrimusarif dediğin şey kendisinde 9 illetten 2 illet bulunduran ya da 2 illet makamına kayın bir illet bulunduran.
Hangi illetler hocam?
Onlar var. Marifelik var. Ne, ondan sonra nasıl diyeyim sana ucumelik var, alemiyet var, müenneslik var, cemilik var.
Hı. Hı.
Onun gerekçeleri var. Gayrimusarif bahsinde gelir.
Tamam hocam.
Kendisinde 9 illetten 2 illet bulunduruyor ya da işte 2 illet, 2 gerekçe mana makamında bir gerekçe bulunduruyor gayrimusarif olabilmesi için. Onlarda nedir? Şartları nelerdir? Söyler. İşte bununla fiile benziyor.
Hı.
Fiilde iki ihtiyaç var. Onu anlatıyor kitaplarda. Bu isimde de iki illet var. Ne oluyor mesela? O iki illetle fiile benziyor. Fiile benzeyince fiilde cer ve tenvin olmadığı için o fiile benzeyen gayrimunsarif dediğimiz isimde de cer ve tenvin olmuyor. Yani aslında bunun munsarif olamayışının, tenvin alamayışının sebebi fiile benzemesidir. Çünkü fiile benziyor, fiilde cer ve tenvin olmaz. Peki. Bunlar ref halinde damme gelmiş, tenvin yok. Ve ra'aytu Ahmed'e ve Uthman'e ve İbrahim'e ve Zekeriya diyor. Şimdi ra'aytu, ra'afil, tu fail.
Evet hocam.
Ahmed'e, Uthman'e, İbrahim'e, Zekeriya mef'ulün bih.
Evet.
Haleti nasbları fethayla.
Fetha gelmiş.
Meratu bi Ahmed'e ve Uthman'e ve İbrahim'e ve Zekeriya. Aynı şekilde burada da halet cerri yine neyle gelmiş? Fethayla.
Fethayla.
Çünkü başında harfi cer var ama kesra gelmemiş. Çünkü bunlar gayrimunsariftir.
Hı.
Mel fi'lul mudari'u. Fiil muzari nedir? Öyle fiil muzari ki el mu'tellul ahiri. Ahiri illetli olan fiil muzari nedir? Ve ma hukmuhu ve o ahiri illetli olan, yani illet harfi bulunduran vav ya elif.
Evet hocam.
Bunlardan birini ahirinde bulunduran fiilin irabi hükmü nedir? El fi'lul mudari'u fiil muzari öyle fiil muzari ki el mu'tellul ahiri, ahiri sonu illetli olan fiil muzari huve o nedir? Ma öyle bir fiildir ki kâne oldu ne? Ahiruhu onun sonu nedir oldu? Harfen, harf oldu. Öyle harf ki olur nereden? Min hurufil illet. İllet harflerinden birisini arkasında bulunduran fiil. Ve o illet harfleri nedir? El elifu eliftir. Daha vel vav vav'dır. Daha vel ya'u ya'dır. Ne gibi? Nahve yakşa ve yed'u ve yermi.
Şa.
Yakşa, yed'u, yermi gibi.
Evet.
Ve hukmuhu bunun irabi hükmü nedir? En yurfa ref olunmasıdır. Nere? Bir dammetil mukadderati. Mukadder gizli bir dammeyle ref olunmasıdır. Niçin? Lit taazzuri. Özürden dolayı.
Özür sebebi olduğu için. Ha.
Ne üzerine? Alel elifi. Elif üzerine hareke gelmesi yasaktır.
Hı.
Özür vardır. Bundan sebep gizli damme ile ne oluyor? Ref ediliyor. Mesela yed'u, yakşa, sonda elif var.
Evet.
Birinde vav var. Neyse gelecek. Daha belli thikali ağırlıktan dolayı.
Mukadder damme ile ref olunmasıdır. Ne üzerine olan ağırlık? Alel vav vel ya. Vav ile ya üzerine. Şimdi bunu anlatalım. Elif hiçbir şekilde hareke kabul etmez.
Evet hocam.
Ondan sebep özür doğuyor. Özürden sebep de dammeli, mukadder damme ile oluyor.
Hı.
Şimdi vava ya'ya gelince mesela yed'u ve yermi gibilerinde niçin vav üzerinde ya üzerinde damme açığa çıkmıyor? Çünkü bir kural var. Ya ile ondan sonra vav üzerine damme hareke ağır geliyor.
Hı hı.
Ondan sebep hareke gizlendiriliyor. Yani şimdi yahşa'da, yed'u'da, yermi'de mukadder damme ile merfu diyeceğiz.
Hı. Hı.
Aslında yahşeyu, yed'u'u, yermiyudur.
Evet hocam.
Ve yunsaba nasb edilmesidir. Neyle? Bil fethatil mukadderati. Mukadder fethayla. Gizli fethayla yine nasb edilir. Niçin? Littaazzuri. Özürden sebep ne üzerine? Alel elifi. Elif üzerine diyor. Takdir edilmiş. Mukaddere taalluk ettireceğiz aleyh. Ne üzerine takdir olunmuş? Alel elifi. Elif üzerinde takdir edilen, düşünülen bir fethayla nasb edilir diyor. Şimdi ahirinde elif varsa nasbı da takdiridir. Ama ya vav varsa nasbı takdiri değildir, lafzidir. Hareke açığa çıkar. Çünkü fetha hafif harekedir. Vav, ya o harekeyi kabul eder. Ve bil fethati fethayla nasb edilir. Öyle fetha ki ez-zahirati, zahiri fethayla nasb edilir. Ne üzerinde olan zahiri fetha? Alel vav vel ya, vav ya üzerinde. Ve yüczeme cezmedilir. O ahirinde illet harfi bulunduran fiil muzari neyle cezmedilir? Bi harfi harfil illeti, illet harfini hasfetmekle. Misaluhu, bunun misali nedir? Yahşa Zeydun, yed'u Zeydun, yermi Zeydun. Mesela burada yahşa fiil muzari başında nasb edici ve cezmedici yok. Merfu. Neyle merfu? Gizli dammeyle.
Hı.
Yahşa korkar kim? Zeydun. Zeyd korkar diyor. Yed'u mesela burada aslında yed'u olması gerekir. Başında nasb edici, cezmedici yok. Merfu olmuş. Neyle merfu olmuş? Vav üzere takdir edilen, gizlendirilen dammeyle.
Hı.
Yed'u çağırır kim? Zeydun. Zeyd çağırır diyor. Yermi atar kim? Zeydun. Zeyd atar. Burada da yermi yine sondaki yağın harekesi yok. Başında nasbedici ve cezmedici de yok. O zaman merfu demektir. Neyle merfu? Gizli bir dammeyle. Len yahşa Zeydun, len yed'uve Zeydun, len yermiye Zeydun. Fiil muzarının başına len gelmiş. Haleti nasbında len yahşa'da yine takdiri. Çünkü elif var ya, elif her halükarda hareke kabul etmiyor.
Evet hocam.
Peki o zaman takdiren mensup fethayla. Len yahşa'da. Elbette korkmaz. Kim? Zeydun. Zeyd korkmaz diyor. Len yed'uve, seni arıyorlar herhalde. Süleyman. Len yed'uve çağırmaz. Kim? Zeydun. Zeyd çağırmaz diyor.
Abi.
Peki şimdi burada len yed'uve vav hareke kabul etmiş. Yed'uve.
Evet hocam, burada harekeyi niye kabul etmiş?
Çünkü fetha harf harekedir.
Fetha. Hareke olduğu için evet söylemiştik yukarıda.
O yüzden vav üzerine gelebiliyor.
Evet.
Len yermiye zeydun. Burada ya hareke kabul etmiş. Haleti nasbı fethayla hem de zahiri fethayla. Çünkü ya fethayı kabul eder. Şimdi cezme gelelim. Lem yakşe zeydun, lem yed'u zeydun, lem yermi zeydun dedik. Şimdi burada haleti cezmi çünkü başında cezm edatı var. Anlıyoruz ki cezm olunmuş. Neyle cezm olunmuş? Lem yakşe zeydun derken arkadaki illet harfinin hasfiyle.
Hmm.
Şimdi arkasında illet harfi olanlarda haleti cezmi neyle olur? İllet harfinin hasfiyle. Çünkü hareke yok ki hasfetsin.
Anladım hocam.
Şimdi cezmedici ne yapacak? Mutlaka hasfedecek. Niye hasfedecek? Hareke yok. Mecbur ne yapıyor? Harfi hasfediyor. Lem yakşe zeydun. Elif gitmiş. Lem yed'u zeydun. Vav gitmiş. Lem yermi zeydun. Ya gitmiş.
Gitmiş.
O zaman haleti cezmi ahirindeki illet harfinin hasfiyle. Tamam. Haftaya da önümüzdeki derse.